Kolay gelsin şekerim.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Valla misafirimiz var. Amcamız Hikmet amca.
Misafir kim var? Köylü hoş geldin.
Eybekir Çitak. Eybekir Çitak. Gencer Akilli.
Evet.
Volkan Akilli.
Kolay gelsin. Dumanda et gözükmüyor.
Serhat Laçinoğulları, Vedat Laçinoğulları, Ayhan Laçinoğulları.
Tamam, uzatmanın bir anlamı yok.
Yani şey, yeğenimizin ismi neydi? Ben unuttum onu. <laughs> He? Oğulcan Akilli, Abdurrahman Laçinoğulları, Fatma Laçinoğulları.
Tamam, sen de kaydın. Kolay gelsin İsmail'cim. İsmail.
Eti yaktık, eti.
Eti yakmadan ziyan etme.
Haydi dar.
Eti ziyan etme.
Muzo şey yanmamış. Muzo çizmiş, şey ne? No, no, kömür yanmamış. E ben ne yapayım adam?